Dünya malum sona doğru döndürmekte evreni. Semirdi zulüm, yetimler aç, pas tuttu kalpleri. Her yanı kararmış, toprak bile vefasız, sevmiyor bizi. Son bir umutla çektik bataklıktan çırpınan sinemizi. Yarimiz bir tek Mevla, duysun diye sesimizi. Yoluna girdik, evladına verdik nasırlaşan kalp elimizi. Sen Habib-i Rahmansın, ey asırlar Fatihi. Sana hasret tüm zamanlar, gel ey Resul, güldür çehremizi. Kaç gönüle daldık, kaç vefasız kapı döndürdü bizi. Yorgun düştü gönlümüz ararken viranede gönül evini. Yanmıştık, suya hasrettik, Hak nasip eyledi menzilini. Gönül Sultanı'nın dergahına vardık, sevdik Ehl-i Beytini. Nakş olsun yiğitlik ruhumuza diye ustaya sunduk dilimizi. Ebubekirler, Ömerler, Aliler, Osmanlar bekliyor gelişini. Kapına vardık ey merhametliler merhametlisi. Gel artık, aşk olsun, umut dolsun, açtık gönül hanemizi.